Bir Bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere rezene çayının faydaları hakkında kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Öğrenince her gün içmek isteyeceksiniz. Rezene çayının dokuz şaşırtıcı faydası. Maydanozgiller ailesinin kendine has kokusuyla farkını ortaya koyan üyelerinden olan rezene ile kolayca hazırlanan rezene çayı ile henüz tanışmadıysanız ya da faydalarından haberdar değilseniz sizi hemen böyle alalım. Ve vücuda olan etkilerini öğrenince her gün içmek isteyeceğiniz rezene çayının faydalarını bir bir anlatalım. Bağışıklık sisteminden bağırsaklara, vücuda tepeden tırnağa fayda sağlayan rezene çayı evde kolayca hazırlanması, hemen her yerde kolayca bulunabilir olmasıyla da her mutfakta yer almayı hak ediyor. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı oluyor. Rezene çayının içeriğinde bolca C vitamini ve buna ek olarak A, B ve D vitaminleri bulunuyor. Aynı zamanda kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor gibi mineraller bakımından da zengin olan rezene çayı içindeki tüm bu faydalı maddelerden aldığı güç ve antioksidan etkileriyle bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek oluyor. Bu etkisinden faydalanmak içinse günde bir fincan rezene çayını düzenli olarak tüketmek yeterli oluyor. Mide kramplarına ve hazımsızlığa iyi geliyor. Rezene çayı sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına da destek olan doğal lezzetlerden biri. Hal böyle olunca bu çay özellikle mide krampları ve hazımsızlık konusunda da çok etkili oluyor ve gaz söktürücü, şişkinlik giderici özellikler gösteriyor. Ramazan'da iftar sonrası tüketilmesi gerekenler arasında dahi kendine yer bulan bu faydalı çayı sindirim sisteminizle ilgili benzer sıkıntılar yaşıyorsanız siz de afiyetle tüketebilirsiniz. Ancak ciddi kronik bir probleminiz varsa ve doktor kontrolünde kullandığınız ilaçlar varsa tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Rezene çayı kilo vermek isteyenlerin en doğal yardımcılarından oluyor. Rezene çayı sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olurken aynı zamanda çok daha uzun süren bir tokluk hissi sağlıyor. Bunun yanında içindeki vitamin ve minerallerden aldığı güçle metabolizmanın da hızlanmasını sağlayan bu çay tüm bu etkileriyle zayıflamak isteyenlere de yardımcı olmayı ihmal etmiyor. Öksürüğün azalmasını sağlıyor, balgam söktürücü etki gösteriyor.
İçindeki bolca C vitamini sayesinde vücutta antioksidan özellikler gösteren rezene çayı bu sayede serbest radikallerin yani zararlı ve yabancı maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Başta grip, nezle gibi kış hastalıkları olmak üzere birçok hastalığa karşı vücudu koruyor. Özellikle içinde yer alan anetol ve fenkonun adlı bileşenler sayesinde boğaz ağrısı, öksürük ve balgama da iyi geldiği biliniyor. Aklınızda bulunsun. Tansiyonun dengelenmesine destek oluyor. Güçlü antioksidan özellikleri ve içeriğindeki potasyum sayesinde yabancı maddelerin vücuttan temizlenmesini, damarların rahatlamasını sağlayan rezene çayı bu etkisiyle kan dolaşımının da sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Plakalardan ve zararlı maddelerden arınan damarlar sayesinde de tansiyonun dengelenmesini sağlıyor. Rezene çayının özellikle yüksek tansiyon sorunu yaşayanlara iyi geldiği söyleniyor. Rezene çayı doğal bir ağrı kesici etkisi gösteriyor. Rezene çayı kasların gevşemesini sağlama konusunda da en çok destek alınan doğal bitki çaylarından biri. Bu etkisi sayesinde baş ağrısından regl ağrısına, vücudun çeşitli yerlerinde oluşabilen ağrılar için ondan destek alabileceğiniz anlamına geliyor. Aynı şekilde sindirim sistemine de faydalı olan bu çay, yukarıda da söylediğimiz gibi mide krampları, ağrıları konusunda da vücuda destek oluyor. Sivilce ve cilt lekelerinin azalmasını sağlıyor. İçeriğinde bolca vitamin ve mineral bulunan rezene çayı bu özellikleri sayesinde cilt sağlığını da destekliyor. Özellikle güçlü antioksidan etkiler gösterdiğinden sivilceden cilt lekelerine, yaşlılık belirtilerinden kırışıklıklara birçok soruna çare oluyor. Rezene çayının bu özelliklerinden faydalanmak isterseniz düzenli olarak rezene çayı içebileceğiniz gibi rezene çayını demleyip soğuttuktan sonra harici olarak cildinize uygulamayı da deneyebilirsiniz. Stres ve strese bağlı uykusuzluk problemlerine çözüm oluyor. Rezene çayı antioksidan etkileriyle sinir sisteminin sağlıkla çalışmasına da destek oluyor. Bu da stres, gerginlik ve strese bağlı uykusuzluk sorununa çözüm olmasını sağlıyor. Rezene çayının kabızlığa iyi geldiği de biliniyor. Hem sindirim sisteminin hem de boşaltım sisteminin sağlıkla çalışmasına destek olan rezene çayı bu özellikleriyle bağırsak hareketlerinin de düzenlenmesini sağlıyor. Özellikle kabızlık sorunu yaşayanların kısa sürede bu sorundan kurtulmasına yardımcı oluyor. Rezene çayının zararları var mıdır? Rezene çok faydalı olmasının yanında çok fazla tüketim yapıldığında her bitkisel çay gibi zarar da gösterebilir. Gün içinde iki fincan içmek yeterli olacaktır.
Daha fazla tüketilen rezene çayı ciltte kızarıklık ve döküntü gibi sorunlar oluşturabilir. Bunun yanında çok fazla tüketilen rezene çayı bazı kişilerde kusma ve mide bulantısına sebebiyet verebilir. Yaşlı ve hamile kişilerin doktorlarına danışarak tüketmesi gerekir. İlaç kullanan kişilerin de yan etkileri hakkında bilgi sahibi olması ve hekimlerine danışmaları gerekir. Günde ne kadar rezene çayı içilmelidir? Günde iki fincan içmek yeterli olacaktır. Ayrıca kilo almak isteyenler için yemeklerden önce içilen rezene çayı iştah açtırır. Yemeklerden sonra içilen rezene çayı ise oluşan hazımsızlık hissini rahatlatır ve şişkinliği geçirir. Bunun dışında hamile ve emziren anneler de doktorlarına danışarak tüketebilir. Emziren anneler için sütü arttırıcı etkisi bulunmaktadır. Rezene içinde birçok fayda barındıran bir bitkidir. İçeriğindeki A ve C vitaminleri özellikle kış günlerinde oluşan grip ve soğuk algınlığına iyi gelir. Yatıştırıcı bir etkisi olan rezene çayı kişiyi sakinleştirerek rahat bir uyku uyumasını sağlar. Uyku problemi olanlar yatmadan önce bir bardak rezene çayı içebilirler. Ciltte de faydaları vardır. Ciltteki akne ve sivilceleri önler. Direkt olarak cilde sürüldüğünde ise cildi yatıştırır. Mide sorunları yaşayanlar için de iyi gelir. Midede oluşan yanma ve kasılmaları hafifletir. Oluşan gazın atılmasını sağlar. Tansiyon seviyesini dengeler, yüksek tansiyonu düşürür. Kan basıncını dengeleyerek vücut sağlığını yerinde tutar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.